Ağlarsam gelizlim Acım diner mi? Aşkımın ateşi Böyle söner mi? Mükemmel. Sensiz kalırsam ya Yüzüm güler mi? Ayrılık kolay mı? Senin yanında Bakayım. Ayrılık kolay mı senin yanında? Beni senin kadar kimse anlamaz. Kimse seni senin yanında Ayrılık kolay mı senin yanında Çekilmez oluyor sensiz günleri Ne laf anlıyorum ne söz dinle. i don't know